Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte poğaça yapacağız. Tarif annemin. Normalde poğaça yapmayı beceremiyorum ama annemin tarifi sayesinde puf puf kabarıyor ve yumuşacık, hiçbir şekilde de bayatlamıyor. O zaman annemin tarifiyle başlayalım. Arkadaşlar annemin tarifini ben kendim deneyeceğim. Ee, ilk olarak e, sütümüzü arkadaşlar bir e, bardak sütümüzü cezveye alıyoruz ve ısıtıyoruz ama sıcak olmayacak, ılık olacak. O orada ısınırken şimdi bir kaba üç yemek kaşığı şekerimi ekliyorum. Ardından bir paket instant mayamızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, sıra şimdi yumurtada. iki adet yumurtamızın beyazını e, kabımıza koyuyoruz. Sarısı, sarısını ise poğaça hamurumuzun üstüne süreceğiz. Bu şekilde. Arkadaşlar sütümüzü de çoktan ocaktan aldık. Şimdi arkadaşlar sıra e, sütte. Normalde bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı da ılık su ekleniyor ama ben e, iki su bardağı e, ılık süt ekledim. Ve çırpıcıyla karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra mayamızı beş dakika bekleteceğiz.
Bu karışımı.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi köpürmeye başladı. Şimdi bir su bardağı zeytinyağımızı ekliyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi unumuzu azar azar ekliyoruz. Ve bir tatlı, tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz unumuzu ekleyerek. Evet arkadaşlar, çırpıcıyla artık işimiz bitti. Şimdi işimiz ellerimizle. Biz toplam bunda yedi su, sekiz su bardağı un kullandık. Siz kıvamına göre kulak memesi olana kadar e, un ekleyebilirsiniz. Çünkü unların e, kalitesi değişebiliyor. O yüzden bunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Kulak memesi kıvamında olmalı. Şimdi biz bunu yoğurmaya devam ediyoruz. Artık arkadaşlar gördüğünüz gibi yavaş yavaş elimizden ayrılıyor. Ne kadar yoğursanız o kadar güzel olur. Arkadaşlar annemin tarifi bir tepsilik ama siz isterseniz küçük küçük yapıp iki tepsiye de çıkartabilirsiniz. Bunu isteğe bağlı. Daha çok istiyorsanız malzemeleri bir kat, bütün malzemelerden bir birazcık daha fazla eklersiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz oldu ve kulak memesi kıvamında. Şimdi biz bunu Evet arkadaşlar, şimdi e, hamurumuzu e, mayalandıracağız ama ben klasik e, mayalandırıyorum. Streci sarıyorum. Ama sizin eğer e, acil yapmanız gerekiyorsa fırınıza koyup elli derecede e, mayalandırabilirsiniz. Hadi o zaman streçleyelim. Ve arkadaşlar bu şekilde streçledim. Şimdi yarım saat bekliyorum. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Böyle az gibi gözükebilir ama e, bizim leğenimiz çok büyük. Bu nedenle e, az gözüküyor ama normalde bayağı kabardı. Kabarması gerektiği kadar kabardı. Şimdi o zaman poğaçamızı yapmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yavaşça havasını indiriyoruz.
Ve şimdi e, yumurtadan biraz büyük bir şekilde hamurumuzu bu şekilde yuvarlıyoruz. Evet arkadaşlar, mezelerimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bezelerimiz hazır. Şimdi üstünü örtüyoruz ve artık poğaçamızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde açıp arasına kaşar peynir koyup böyle kapatıyoruz. İsterseniz arasına başka şeyler de koyabilirsiniz. İsterseniz sade de yapabilirsiniz. Bu sizin isteğinize bağlı. Tekrardan bu şekilde gösteriyorum. Böyle açıyoruz. Kaşar peynirimizi ortasına koyuyoruz. Büküyoruz. Ve bu şekilde tepsimize koyuyoruz. Böyle dizmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, bir de şunda bir uyarı yapayım. Hamurumuzu e, bitişik bitişik koymaya özen gösterelim. Çünkü çünkü hamurumuz kabarınca e, çok kabarıyor ve e, poğaçalar, hamurlar birbirine yapışıyor ve güzel bir görüntü oluşmuyor. O yüzden aralarında boşluk koymaya e, özen gösterelim. Ve şimdi arkadaşlar e, hamurlarımızı tepside mayalanmaya bırakıyorum. on beş dakika bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi mayalanmadan önce üstünü temiz bir bezle veya temiz bir havluyla e, örtüp o şekilde bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir şekilde dinlendirdik ve örtülerimizi bu şekilde kaldırıyoruz. Şimdi ise üzerine yumurta sarımızı e, ekleyeceğiz, yani süreceğiz. Evet arkadaşlar, size bir püf nokta vereyim. Yumurta sarısının e, içine bir miktar zeytinyağı eklersek ve hani o şekilde sürersek poğaçalarımızın üstü parlak bir şekilde olur. Bunu da söylemiş olayım. Poğaçalarımızın üzerine e, hassas bir şekilde sürelim. Çünkü poğaçalarımızın e, havası inebilir. Şimdi bu şekilde sürüyoruz. Evet arkadaşlar, biz yumurtasını sürdükten sonra hemen fırına atacağız. Ama siz isterseniz çörek otuyla, susamla, başka türlü e, şeylerle de süsleyebilirsiniz. Biz bu şekilde e, hemen fırına atacağız. Fırınımızın ölçüsü e, önceden ısıtılmış yüz seksen derecede yirmi beş dakika pişireceğiz. Ondan sonra e, poğaçamız hazır olmuş olacak. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve gerçekten çok güzel oldu. Ee, İnşallah siz de beğenirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, şimdilik hoşça kalın.